Arkadaşlar videoya geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Her videonun yorumuna yazıyorum zaten bunu. elli bin abone olma hedefimiz var. Ondan dolayı abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuz zaman isminiz bu şekilde ekranda da çıkıyor. Şu an abone olanlar arkadaşlar görüyorsunuz. Bu yüzden kesinlikle abone olun. Bir an önce elli bin abone olalım. Ve videoya like, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açın, bunu da sizlere söyleyeyim. Like'larınız ve yorumlarınız beni cidden inanılmaz motive ediyor. Şimdi videoya geçelim. İnsan biraz sevmez mi? Lan, lan oğlum durdum durdum. Lan yanlışlıkla çarptım, durdum. Oğlum niye sıkıyorsun yanlışlıkla?
Ya. Oğlum senle biz drill müzik yapacaktık.
Yanlışlıkla oldu. Kanka bu kim? Helal lan. Vur lan. Emir veriyorum, vur. Vur. Emir veriyorum, sık. Niye baygınsın? İnşaatta kendini mi siktiriyordun? Üstüne inşaatçı yelek almış da.
Evet.
Seni götünden sikeyim o zaman.
Ben de annem.
Çimentoyu ananın amına sokayım. Yarrak kafası. Ses ver lan! Amına korum senin ha. Ses versene orospu çocuğu.
Oğlum.
Ses ver lan! Amına korum senin. Sen adminle ne biçim konuşuyorsun oğlum? He? Orospu çocuğu seni.
Ya kes.
Ne biçim konuşuyorsun oğlum adminle? Senin götünden kan alırız ha topluluk olarak.
Ne diyorsun oğlum sen?
Topluluğunu siktirtme.
Bekle.
<laughs> Ses etme lan! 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 Lan!
Bekle.
Lan! Abi niye araba veriyorum? Bu arada bak ben o tarz bir şey için gelmedim ha. Haberiniz olsun, ben normal takılmaya, gülelim eğlenelim diye geldim.
Ha.
Ne gerek var millet arabayla vurmaya. Eğlenelim, keyfimize bakalım. Haksız mıyım?
Haklısın.
Five minutes later.
Ezniz Hanım.
Aziz Hanım. <laughs> Gel gel.
Oğlum sen niye beni öldürüyorsun ha?
Amına korum lan senin. Sen kimsin la bana kafa
Kavga öldürürüm ha.
kavga
Amına kodumun.
Kavga
Vur vur. Bowling topu gibi vur. Vur.
Lan racon sal abi.
Amına
Racon sal.
Aracımı bırak. Aracımı
Lan motoru bırak orospu.
Aracımı bırak, aracımı.
<laughs> Tamam bırakacağım bırakacağım. Al. Al al. Al al, özür dilerim, gel. <laughs> Yarram. İnsan biraz sevmez mi, hatır bilir. Gel kral al aracını al. Al. <laughs> Eyvallah kral, Allah'a emanet.
Hey,
Hop.
Hey.
Hop.
Hocam.
Aman aman ne oluyor? Lan sus! <laughs> Motordaki yarraydı. Sen ne yapıyorsun burada sen? Sen ne yapıyorsun sen? Ha şakacısınız ha, amına koduklarım size. Seri katil gibi. Seri katil gibi bekliyorum. Gelin gelin. Lan gelin yardımcı olayım. Hastaneye gir reis. Daha işim vardır içeride. Hastaneye gir, hastane işiniz vardır. Hastaneye girin has. Oh, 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 oh.
Hastaneye gir abi, işim vardır içeride. <laughs> Hastaneye girin. <laughs> Hey hey sakin. Aa! Banlandım. Lan orospu çocuğu beni niye banladın? Nereye gidiyorsun?
Ana
Nereye şefim harbi bak ciddi soruyorum.
olay bölgesine.
Ölüyle beraber.
Evet.
Birader azıcık yüreğin varsa galeriye gelirsin. Tamam mı? Duyuyor musun beni? Azıcık yüreğin varsa bu galeriye gel, ben senin burada amına koyacağım. Hayırdır senin ne derdin var?
Abi ben gezintiye çıkmıştım öyle ya.
Tecavüze uğramış gibi koştun üstüme doğru.
Kardeşim önce konuşma tavırlarımızı dikkat edelim.
Döveceğim.
Burada birbirimizin problemlerimiz yok.
Etmezsem. Diyelim ki dikkat etmiyorum amına koyayım. Var mı?
Var.
Yarrak var. Neredesin lan?
Alo.
Oğlum neredesin? Senin amına koyacağım. Neredesin oğlum?
Lan atıyorum konum gel.
Adres ver lan bana. Oğlum neredesin? Konumunu siktirtme lan bana.
Konum.
Gel lan galeriye, amına koyacağım, eline vereceğim seni. Gel lan buraya.
Lan gel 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 atıyorum konum atıyorum gel.
Kardeşim
Lan gel buraya.
bağırmadan konuş ya.
Lan gel lan gel buraya. Gel gel.
Bekle, bir araba buldum. Açıksa senin amına koyayım oraya gelip.
Sikeyim seni.
Konum at, buldum.
Hadi atayım mı konum? Atıyorum tamam atıyorum.
At at at, amına koydum seni.
Bak.
Arabamı niye çalmaya çalışıyorsun lan? Ha?
Ne var birader?
Aracımı niye çalmaya çalışıyorsun?
Çalma.
Nasıl? Bu şekilde.
Bak birader.
Alo.
Alo.
Yarrak kafası, zıplama oradan, zıplatmaya geliyorum sen.
Geliyor gel hadi bekliyorum.
Lan ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsunuz? Sıkıntılı mısın kardeşim?
Kardeşim sen buraya bak bir.
Sen buraya bak bir lan yarram. <laughs> Sen bak lan bir buraya. <laughs> Sikeyim. Alo.
Oğlum neredesin lan?
Weymouth yazısını gördüm, onun aşağısındaki yola doğru geliyorum şu an. Weymouth'un altındasınız derken yolda mı?
Evet. Yok lan direkt yazının altındayız eşek. Anlama sorunu mu var?
Öyle sıkma mıkma yapmayın ha, konuşmaya geliyor.
Götten gireceğiz seni. Tamam tamam sıkmayacağız zaten. Gel buraya.
Sıkmayın zaten.
Dogi gel buraya Dogi.
Geliyorum. Doge, Doge'nizin amına koyacağım şimdi. Alo, buyurun. Kim konuşuyordu lan demin telefonda benimle? Oğlum ses verin lan. İlk defa görmüyorsunuz. Ses verin beyler. Ses verin yoksa ikinizin de burada amına korum lan. Amınıza koyacağım ulan. Oğlum sen... Baba. Ananı sikeyim.